Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle Ereğli'nin tahtasına bakacağız yeniden. Daha önce söz verdiğim gibi BOFA bir rapor açıkladı biliyorsunuz. on dokuz, on yedi T L hedef fiyatı vererek endeks altı getiri e, verebileceğini söyledi. Ancak bunu yaptığı süre boyunca da son bir haftada ciddi anlamda Ereğli hissesini Citibank takas kurumuna aldı ve koydu. Biz de tabii biraz sinirlendik. Bunu biraz paylaştık Twitter'dan, diğer sosyal mecralarımızdan ve buradan sonra neler olabilir diye biz yine kendimiz e, BOFA'nın bu manipülatif hareketlerine pabuç bırakmayarak bir inceleme yapacağız dedik. Zaten biz bu incelemeyi hazırlamadan hemen öncesinde de BOFA kendi e, fiyatını revize etti. E, nötr olarak değiştirip kırk yedi T L'ye çıkardı. Ama gelin bakalım e, BOFA bu, yani Citibank bu süre boyunca aldığı miktarlarla kısada hisseyi nereye getirebilir? Şu anda ne durumda bir incelemek istedik. Öncelikle teknik tarafa bakalım, sonra da takas tarafına bakacağız. Şimdi haftalık grafiği açtığımda hemen bir haftalık kanalımı açmak istiyorum. Haftalık kanalda neredeyiz? Şimdi bakacak olursak haftalık kanalda orta kanalın altına inmiş durumdayız. Normalde orta kanalın altına güçlü bir iniş varsa buradan alt bandı test etmek ister. Yani buraya kadar indirecekler mi? Yüklü alımlarına sonrasında devam edecekler mi göreceğiz. İndirirlerse de gördüğünüz gibi inebileceği maksimum değerler otuzlar, kırklar gibi gözüküyor. Oldu ya diyelim birkaç hafta boyunca düştü ve alt banda indi. Çok da gidebileceği aslında bir yer yok. Ee, şöyle isterseniz bir de şöyle bir bakalım. Burada da yükseliş olduğu takdirde zaten görebileceğim miktarları görmüş. sıfır yedi yüz seksen altı ile sıfır altı yüz on sekiz arasında gelmiş ve oradan bir dönüş vermiş. Şimdi burada bir düzeltme olduğu takdirde nerelere gelebilir diye baktığımızda burada da aslında gelebileceği sıfır altı yüz on sekizlere gelmiş. Ama bir saniye hemen şunu açacak olursak, evet, e, haftalık kanalını açacak olursak da burada farkındaysanız birlere kadar gelmesi olası olabilir. Yani sıfır altı yüz on sekizler, kırk beş on altılar, kırk üç elli altılar, kırk bir elliler, bunlar tabii haftalıkta ve e, BOFA biraz da sözünün eri olmaya çalışmak için böyle şeyler yapıp geri çekmeye çalışabilir haftalıkta. Dikkatli olmak gerekir biliyorsunuz endeks de yavaştan çekilmeye başladı zaten. Hemen bu haftalık tarafı bir kapatalım. Karışıklığı düzeltelim. Hemen günlük tarafa geçelim. Şöyle bir de görünümümüzü güncelleyelim. Günlük taraftaki kanala bakacak olursak, bakın şu an günlük kanalda kanalın dibindeyiz. Şimdi BOFA alımlara devam etmek istiyorsa o zaman bu kanalın dibinden döneceğiz ve orta bandı tekrar test edeceğiz. Ve o sırada da BOFA elindekileri çıkartabilir trade'lik aldıysa. Ancak BOFA alımlarına devam etmek istiyorsa o yüzden fiyatını düşürerek almayı tercih edecek, biraz korku salmak isteyecek ve haftalık kanalın alt bandına indirmek isteyebilecek. Oralarda otuz dokuz kırklar demiştik. Oralara kadar indirmek isteyebilir. Ama kısa vadeli bir trade yapmak istiyorsa ve bu, bu, bu bölgede aldıklarım bana yetiyor, ben buradan bir kar realizasyonu yapmak istiyorum diyorsa da buradan bir yükseltme yapacak. Zaten bunu ne yapacağını da biz e, Yani onun hareketleriyle göreceğiz. Onun alım satımlarıyla göreceğiz. Burada da yükselmeye devam ederse demiştik. Buradan da bir e, Fibo çekmiştik. Çektiğimizde zaten bir altı yüz on sekizden düşüşünü görüyoruz arkadaşlar. Şu an dediğim gibi kanalın alt bandındayız. Hatta şöyle bir tane aşağıya nerelere gelebilir diye bir Fibo çekelim. Fark ettiyseniz burada kırk dört elliler var ilk gelebileceği, sonra kırk otuz sekizler var. Daha fazlasını da beklemediğimi, haftalık da kanalın altına düşeceğini söyledim. Zaten haftalık kanalın altına düşerse direkt trendi değişir, düşüş trendine geçer. Böyle bir şey de aslında beklemiyoruz. Burada size aktarabileceğim buydu. Şu an e, amacını anlamadığımız için BOFA'nın ne yapmak istediğini biraz gözlemlememiz gerekiyor. Hele ki endeks geri çekilmeye devam ederken buralardan girmek e, değil, biraz bekleyip gözlemlemek gerekiyor. Yoksa fırsatlar devam ediyor. Biraz gözlemlemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen bir de takas tarafında nasıl almış, ne yapmış ona bir bakalım kısaca. Ekranlarıma geçtim ve Ereğli'deki takasa şöyle kısaca göz atmak istedim sizlerle beraber de. Şimdi Ereğli'mizin şu an zaten en çok Citibank'ın elinde olduğunu biliyoruz. Diğer dediği yüzde kırk üçlük oran da e, küçük yatırımcıların çoğunu oluşturduğunu düşünüyoruz. Çünkü EREĞLİ yatırımcısı bırakmak istemiyor Ereğli'sini. Şimdi isterseniz gelin bir haftalıkta en çok kim almış bakalım. Citibank yabancının yirmi yedi milyon lot alımını görüyoruz. Burada da Türk Ekonomi Bankası'nın seksen iki milyonluk e, satışını görüyoruz. Bunun miktar olduğunu düşünüyoruz buradan yapılan satışın. Ayrıca İş Bankası, yatırım fonları, Deniz Yatırım gibi diğer yatırım e, şirketleri de aynı şekilde toplamış. Bunların da aslında biraz yabancı ile ilişkili olduğunu düşünüyorum. Aylıkta da şöyle bakacak olursak bakın yatırım fonları, İş yatırım, deniz yatırım diye devam ediyor. Burada dikkatinizi çeken Citibank yabancının fark ettiyseniz bu raporu vermeden önce ciddi bir alım yaptığını hep beraber gördük. Ve bu alımı yaptıktan sonra düşük bir rapor verip insanları korkutup kaçırıp arkasından yükseltip zaten tahtanın sahibi kendisi oradan bir trade imkanı oluşturmak istiyor olabilir diye düşündük. Ancak şu an e, gördüğünüz gibi endekste de sert bir satış yedik. O yüzden orada da bir soru işaretleri var kafamızda. Onların da bence soru işaretleri var. Şimdi eğer bu ellerindeki lotu satarlarsa, çıkarlarsa zararına da olsa anlayacağız ki endeks bir aşağı doğru çekiliyor. Bir düzeltmeye giriyoruz. Ama eğer bir şeyler düzelmeye başlar ise o zaman Ereğli'de bu pozisyonda para kazanmayı hedefliyorlardır. Oradaki trade de en azından günlükteki kanalın orta bandına gelmesini sağlayıp daha sonrasında realize edecekler diyebiliriz. Bunlar tabii ki e, yorumlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.